Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanlarım, çok değerli siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, değerli protokol üyeleri, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. 25. Uluslararası Eşme Turistik Kilim Kültür ve Sanat Festivalimizin açılış törenine öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın Valim, değerli konuklar, törenimize geçmeden önce sizleri başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz huzurunda saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşı'na davetle arz ederim. Çok değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Eşme Belediye Başkanımız Sayın Hacı Mustafa Çetin Beyefendi'yi kürsüye davetle arz ediyorum.
Sayın Valim, değerli milletvekillerim, Sayın Kaymakamım, değerli belediye başkanlarım ve değerli protokol üyeleri, Eşme halkım. Öncelikle katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyor, hoş geldiniz diyorum. Çeyrek asırdır düzenlemiş olduğumuz 25. Uluslararası Kilim Festivali bugün itibariyle başlamış bulunmakta. Bu kilimimiz yıllar boyunca her bir yılında ayrı bir hikayesi vardır. İlk yıllarda ovalarımızda, çadırlarımızın altında döşek olarak, sonraki yıllarda evimizin bir köşesinde yine döşek olarak, doğduğumuzda beşiğimizin örtüsü, öldüğümüzde ise salımızın üzerinde bir armonisi vardır. Her bir deseni, her bir rengi ayrı bir güncellemesi, ayrı bir uzvu, ayrı bir hareketi vardır. Yeşiliyle farklı bir tonunu, kahverengisiyle farklı ton, siyahıyla hüznünü anlatır. Her bir desendeki o koçbaşı özgürlüğümüzü, buğday başağı bereketi ve diğer modelleriyle de her biri özellikler gösterir. Yıllardır süre gelen boyunca unutulmaya yüz tutan kilimimizi Halk Eğitim Bünyesi ve belediyemiz işbirliğiyle yaşatmak üzere 25. Uluslararası Kilim Festivalimiz bugün başlamış bulunuyor.
Allah'ın izniyle dünya var olduğu müddetçe, ülkemiz sonuna kadar sürdüğünce kilimimizi, gençliğimizi, gelecek nesillerimize aktarmayı inşallah sürdüreceğiz. Bu festivalin yapılmasında yardımlarını esirgemeyen tüm sponsorlarımızı, Kültür ve Bakanımızı, Sayın Kaymakamımız ve Valimizi ve tüm Eşme halkına ve belediye personeline huzurunuzda teşekkür ediyorum. Allah onlardan yalnız bırakmasın bizleri ve hepiniz katıldığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıkla sağlıcakla.
Sayın Valim, değerli konuklar, konuşmaları yapmak üzere Eşme Kaymakamımız Sayın Selin Sarı Hanımefendi'yi kürsüye teşrifleri davetle arz ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Vekillerim, Sayın Başkanım, protokolün çok kıymetli üyeleri, değerli Eşmeli hemşerilerim. Eşme'de bahar başkadır, yazlar kışlar başkadır. Ah bu diyar başkadır diyor. 25. Uluslararası Eşme Turistik Kilim Kültür ve Sanat Festivalimize hoş geldiniz diyorum. Bugün Uşak'ın kalbi Eşme'de atıyor. Bu festivaller ilçenin tanıtımının yapılmasında, kültürel değerlerinin yaşatılmasında, gelecek kuşaklara aktarılmasında büyük rol oynamaktadır. Festivaller kardeşliklerin, dostlukların pekiştirildiği, tarihten gelen el emeği, göz nuru Eşme kilimimizin dünyaya tanıtılması, sanatın, sanatçının, kültürel değerlerin önemini belirten bir organizasyondur. Bu festival yetiştirilen ürünlerin ve Eşme'nin kültürel, ekonomik alanda turizme kazandırılmasında büyük önem arz etmektedir. Desteklerini bizlerden hiçbir zaman esirgemeyen saygıdeğer valimize, vekillerimize, festivalimizin zengin içeriği için saygıdeğer belediye başkanımıza, resmi kurum ve kuruluşlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepinize sağlık, mutluluk ve iyi eğlenceler diliyorum.
Sayın Valim, çok değerli konuklarımız, konuşmaları yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Milletvekili Ali Karaoba'yı kürsüye davetle arz ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Valim, Sayın Vekillerim, Sayın Belediye Başkanlarım, siyasi partilerin çok değerli il ve ilçe başkanları ve temsilcileri, değerli protokol, saygıdeğer basın mensupları ve buraya gelen değerli Eşmeli hemşehrilerim. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. 25.si düzenlenen Eşme Uluslararası Turistik Kilim ve Kültür Festivali'ne hoş geldiniz.
Kilim biz Türk milletinin en önemli kültürel değerlerinden biridir. Kilim dokuyan teyzeler, ablalar, çocuğu okuyorsa ona harçlık göndermek için, aile ekonomisine katkı için veya nişanlısı askerdeyse ona özlemini aktarmak için o an kim hangi özlemini, hangi duyguyu ve ihtiyacı hissediyorsa bir şiir, bir türkü sözü gibi kilim nakışlarına işlemiştir. Kilim bir ilçeye sadece kültürel değer katmaz. Aynı zamanda aile ve şehir ekonomisine de katkısı anlamında yeri büyüktür. Ekonomik, kültürel ve sosyal anlamda üzülerek söyleyebilirim ki son dönem festivallerimizde genel bir enerji düşüklüğü mevcuttur. Bu festivalin bunun için çok büyük bir kıymeti vardır. Kilimi tanıtmak, sektörü kalkındırmak için hem de ilçe esnafımıza ekonomik dar boğazda bir can suyu olmak için çok önemsiyoruz. Yerel halkın katılımcı olması, herhangi siyasi kaygı gütmeden yerel esnafa ticari ve ekonomik katkı sağlaması, yerel esnafa öncelik tanınması ekonomik katkıyı daha da arttıracaktır. Festivalin esnafımıza bol katkılı, kilimden çok bir panayır havasında geçiyorsa nitelik gitmiş, nicelik kalmış demektir. Bu konuda biz siyasiler ve yöneticiler şapkamızı önümüze koyup öz eleştiri vermek zorundayız. Çünkü sevdamız nakış nakış kilime işlenmiş bu güzel halka olan borcumuzdur. Hepimiz hizmet yarışındayız. Bugün hizmeti yapan Sayın Belediye Başkanım ve ekibine, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Festivalin başta Eşme ilçemiz olmak üzere ilimize, ülkemize güzellikler getirmesini, verimli, etkili, kültür dolu, esnafa bol kazançlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlarken sevgiyle, saygıyla, cumhuriyetle kalın diyorum.
Çok değerli konuklarımız konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Uşak Milletvekili Sayın Fahrettin Tuğrul Beyefendi'yi kürsüye davetle arz ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanımız, kıymetli dostlar, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Festivalin Eşme'mize, Uşak'ımıza hayırlar getirmesini niyaz ediyorum. Şimdi tabii zaman zaman belediye başkanımızla buraları gezdiğimizde, Eşme'yi dolandığımızda çok güzel sahnelerle karşılaşıyoruz. Allah'ım hamdolsun Eşme güzel belediyecilik hizmetleriyle beraber aynı zamanda 20 yıllık AK Parti iktidarıyla, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde AK Parti iktidarımızla beraber elhamdülillah çok ciddi ve güzel hizmetler kazandı.
Neredeyse şehrin kaderini değiştiren hizmetlerin temelleri atıldı şehrimizde, ilçemizde. Devlet hastanemizden yollarımıza, aynı şekilde yıllardır kronik bir sorun haline gelen Eşme'nin altyapı problemlerinin çözüldüğü, Eşme'nin gerçekten şehir medeniyetine kavuştuğu bir dönemi yaşadık bu dönemde. İnşallah önümüzdeki dönemde bu hizmet kervanı devam edecek Eşme'mizde. Hacı Başkanımızın önderliğinde iki dönemdir yürüyen bir yolculuk var. Gerçekten şehir anlamını kazandı AK Parti belediyeciliğiyle burada. Ben avukatlık yapıyorum. Mesleğim benim avukatlık. Buraya zaman zaman avukatlığa ilk başladığım dönemlerde Eşme'mize geliyordum. Duruşmalara geldiğimde gerçekten böyle köyden biraz daha hallice 20 yıl önce bir ilçeye geliyordum. 20 yılın sonunda gelinen nokta Allah'a hamdolsun çok güzel bir noktaya geldik. İnşallah bu süreç devam edecek. Şimdi tabii ki bu temel ihtiyaçların, temel hizmetlerin dışarısında kültür alanında da şehirlerin şehir medeniyetine kavuşması gerekiyor. Biz Eşme'mizi kilimle özdeşleşen, kardeşlikle özdeşleşen, tarımıyla, çiftçisiyle, esnafıyla omuz omuza kardeşçe yol yürüdüğü, kardeşçe yaşadığı bir şehir olmasını hedefliyoruz, hayalini kuruyoruz. Bunlar da Allah'ın izniyle devam edecek ve inşallah şehrimiz güzel kimliğini kuvvetlendirerek devam edecek diyorum. Çok da fazla sizi yazın sıcağında fazla da meşgul etmeden sözlerime son vermek istiyorum. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbet ve hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerin kıymetli temsilcileri, hepinize saygıyla selamlıyorum. Eşme Belediye'mizin düzenlemiş olduğu festivale hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eşmeli kardeşlerim çok şanslı. Eşme'yi seven, Eşme'nin dertleriyle dertlenen, Eşme'nin kalkınma ve refah seviyesinin çok daha ileriye gitmesi için gece gündüz çalışan milletvekilleri ve belediye başkanı var.
Eşme'yi son yıllarda altyapı, gerek üst yapı, sosyal ve kültürel anlamda belediyemiz birçok hizmetlerde bulundu. Doğalgazımız geldi. Yapacaklarımız bitti mi? Bitmedi. Allah nasip ederse yeni dönemde yine Eşme'nin kalkınma ve refah seviyesinin çok daha ileriye gitmesi için Ankara'da milletvekillerimiz, Uşak'ta, yerelde biz AK Parti teşkilatları ve belediye başkanlarımız ile birlikte gece gündüz demeden çalışacağız. Eşme'mize, Banaz'ımıza, Sivaslı'mıza, Karallı'mıza, Uşak'ımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Sayın Valim, değerli milletvekillerimiz, Sayın Kaymakamımız, çok değerli belediye başkanlarımız, çok değerli siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri, sivil toplum örgütlerimizin çok değerli temsilcileri, çok değerli bürokratlarımız, çok değerli Eşmeli kardeşlerimiz, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii 25.sini düzenlediğimiz Eşme Kilim Festivalimizin Eşme'mize ve Uşak'ımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tabii kilim sadece işte bayanların dokuduğu ve yere serdiğimiz bir bez parçası değildir. Tabii kilim bizim için çok önemlidir ve çok şeyi anlatmaktadır bu. Bu topraklarda pek çok medeniyetler buralarda yaşamış ve aşağı yukarı 1000 yıldır da biz Türkler bu topraklarda yaşamaktayız. Ve bu topraklara gelirken örflerimizi ve adetlerimizi beraberinde getirmişiz. Biz özellikle Eşme yörüklerden oluşmaktadır. Ve hem göçmüşler, hem hayvancılıkla uğraşmışlar, hem de kilimlerini dokumuşlardır. Kilimlerin özelliği şudur arkadaşlar. Kilimler bu bizim annelerimizin, kız kardeşlerimizin ve kız çocuklarımızın ruhunu yansıttığı ve dolayısıyla da ne heyecan duyduklarını ifade ettiklerini kilimlere hem desen olarak hem de renk olarak işledikleri bir sanat eseridir. Bunun kilimi zamanında şöyle bir olay yaşanmış. Bu bölgede yaşayan bir tane ağa varmış. Bu ağanın da çok güzel bir kızı varmış. Bu kız aynı zamanda ağanın da bir çobanı varmış. Kız o çobana aşık olmuş. Çoban da kıza aşık olmuş. Ve fakat Çoban ağaya derdini açmış. Demiş ki kızınızla evlenmek istiyorum. Fakat tabii ki ağa o kadar kızmış ki adamı kovmuş ve kızına da bir şey söylememiş. Kızı da tabii ki babasına bir şey söylememiş. Demiş ki bu kızı gözbaş etmek lazım. Karşı köyden bir ağaya, biraz da demki yaşı geçkin bir ağaya kızını nişanlamış. Tam evlenecekler ve çeyizler gitmiş, bakmış ki o kızı alacak olan ağa kilime bakmış, kilimden anlamış ki bu kız başkasını seviyor. Ve dolayısıyla da ben buna mani olmayayım demiş ve dolayısıyla da evlenmekten vazgeçmiş ve o kızla, ağanın kızıyla çobana evlenmişler. Yani buradan şunu ifade etmek istiyorum. İşte kilim gerçekten de hem deseniyle hem renkleriyle kızlarımızın, kadınlarımızın ruh halini yansıtan ve mutlu olup olmadıklarını, ne arzu ettiklerini yansıtan bir sanat eseridir. İşte biz bu geçmişin ecdadımızın bu sanat eserine sahip çıkmak anlamında, bunu yaşatmak anlamında, aynı zamanda Eşme'mizi hem Türkiye'ye hem de dünyaya duyurmak anlamında bu festivallerin 25.sini düzenliyoruz. İşte Uşak Eşme Belediye Başkanımız Hacı Mustafa Çetin ve Sayın Kaymakamımızla beraber bu festivallerin birkaç tanesini de düzenlediler. Şimdi 25.sini düzenliyoruz. Bu festivaller sayesinde hem burada eski adetlerimizi, örflerimizi, geleneklerimizi öğrenirken diğer taraftan da tabii ki vatandaşlarımızın hoşça vakit geçirmesini temenni ediyoruz. Bu kilim festivallerin devam etmesinde arzusundayız. Aynı zamanda kilimlerin de dokunarak devam etmesini en büyük temennimiz. Ve bu kilim festivalinin hazırlamasında emeği geçen başta Turizm Bakanlığımız olmak üzere Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza, Sayın Belediye Başkanlarımıza ve emeği geçen tüm kardeşlerimize canı gönülden teşekkür ederim. Aynı zamanda bu kilim festivaline gelerek burada Eşme'yi ziyaret ederek bu kilim festivalini anlamlaştıran, güzelleştiren hem yurt dışından hem de ülkemizden ve eş Uşak'ımızdan gelen tüm kardeşlerimize canı gönülden teşekkür eder. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlarım.
Uşak Valimiz Sayın Turan Ergün Beyefendi'yi kürsüye teşriflerini davetle arz ederim.
Çok değerli milletvekillerimiz, kıymetli kaymakamımız, kıymetli Eşme Belediye Başkanımız, çok değerli siyasi partilerimizin il başkanları, burada değerli üniversite rektör vekilimiz, İl Genel Meclisi Başkanımız, diğer ilçelerimizin belediye başkanları, değerli çalışma arkadaşlarım, kıymetli hemşerilerim, çok sevgili Eşmeliler, hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle kucaklıyorum ben de sözlerime başlarken.
Bugün çeyrek asırdan beri devam eden bir geleneği sürdürmek üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bu sıcakta ben de çok uzun konuşmadan birkaç şey söyleyip kürsüden inmek istiyorum doğrusunu isterseniz. Biliyorsunuz Uşak şehri birçok alanda ilklere öncülük etmiş bir şehir. Aynı zamanda tarihiyle, doğasıyla, kültürüyle ve geçmişe dayanan bir sanayi yapısıyla aslında bölgesinde önemli bir konuma sahip illerden birisi. Bizim bu geçmişe dayalı ekonomik zenginliğimizin en önemli ayaklarından birisi de halı ve kilim sektörü olmuş. Yaklaşık 500 yıldır bu sektörü sayesinde Uşak buradan İzmir Limanı'na, İzmir Limanı'ndan dünyanın her yerine, özellikle Avrupa ülkelerine birçok halı ve kilim ihracatı gerçekleştirmiş. Bu da bu sayede bugünkü Uşak'taki gelişen tekstil ve geri dönüşüm sanayinin aslında altyapısı buna dayanıyor. Bu kültüre, bu bilgiye dayanıyor. Tabii kilim ve halıya sadece bir sanayi maddesi ya da bir ticaret metası olarak bakmak da doğru değil. Bizden önce kıymetli konuşmacılar bahsettiler. Birçok insan birçok düşüncesini o halıya, o kilime nakşetmiş. Sevdiğinin ismini nakşetmiş. O desenlerin hepsinin kendine özgü belli bir anlamı var. O anlamları oraya yüklemiş. Kendi kültürünü, kendi imzasını atmış o kilimlere. Onun için kilimler eskiden beri bir anlam ifade ediyor. Bir değer katıyor bizim kültürümüze. Onların her deseninin ayrı bir önemi var. Ve bu sebepledir ki Kilim Festivali'nin de yaşatılması, çeyrek asırdır belediyemizin gayretleriyle bu noktaya getirilmesi gerçekten önemli bir başarı. Bu başarıyı bundan sonra da sürdürmek hepimizin ortak görevi. Çok kıymetli katılımcılar. Eşme zaten kültürüyle, tarihiyle Uşak'ın en eski ilçelerinden birisi ve köy ve kırsal yaşam olarak da Uşak'ın büyük ilçelerinden birisi. Kendine özgü ürün yelpazesi bile farklı olan bir ilçe. Onun için Eşme'yi hep birlikte önemsiyoruz. Eşme'nin sorunlarını eğitim alanındaki, altyapıdaki, tarımdaki, turizmdeki birçok sorununu burada hep birlikte göğüslemeye çalışıyoruz. Değerli milletvekillerimiz, onlarla zaman zaman Ankara'ya gidiyoruz. Sayın Bakanlarımızı ziyaret ediyoruz ve inanın bu ziyaretlerin hepsinin sonucunda ilimiz birçok şey kazanıyor. Hastaneden, okuldan, en azından hastanedeki cihazların modernizasyonuna kadar, özellikle sporla ilgili olarak.
Alt yapı, spor altyapı ve halı saha ve benzeri birçok yatırımları biz bu ziyaretler şeklinde elde ediyoruz. Bazıları bunu eleştirebilir. O da ayrı bir şey. Çok değerli katılımcılar, ben sözü çok fazla uzatmadan Kültür Bakanlığımızın da desteğiyle gerçekleşen bu festivalde öncü rol oynayan Eşme Belediye Başkanımız burada teşekkür ediyorum. İlçe Kaymakamımıza teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir festivalde bizleri sizlerle tekrar bir araya getirdikleri için ve bu güzel 3 günün huzur içinde, barış içinde, herkesin birbiriyle daha çok kaynaştığı, kilimine, kültürüne, desenine daha fazla sahip çıktığı ve bu bilincin oluştuğu bir gün ve bir dönem olarak ileriki günlerde hatırlanmasını gönülden diliyorum. Ve bu festivalde tekrar tekrar emeği geçen herkesi bir kez daha saygı, muhabbet ve sevgiyle kucaklıyorum. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Festival kapsamında düzenlediğimiz etkinlikler aynı zamanda kentimizde kültürden sanata, sporda birçok değerli başarı elde eden gençlerimize ödül töreni arz ediyorum. Sayın Valim, değerli konuklar, 2023 Dünya Şampiyonası Kickbox ikincisi Fatma Çakal'ı alkışlarla sahnemize davet ediyoruz. Değerli sporcumuza bisikletini takdim edeceğiz. Ödül verecek konuklarımız hemen yardımcı olalım. Buyurun. İkinci olan Fatma Çakal bisikletini alacak Sayın Valimizden. Değerli basın mensupları, bu güzel ana güçlü alkışlarla teşekkür ediyoruz. Şimdi de huzurlarınızda 2023 Türkiye Şampiyonası Kickbox'ta birincisi Ayaz Yıldırım'ı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Alkışlarla davet ediyoruz. Göz bebeği Eşme'mizde 25. Uluslararası Eşme Turistik Kilim Kültür ve Sanat Festivali kapsamında kortej geçişiyle işte önde ay yıldızlı bayrağımız, belediye flamamız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kilimimizle sizleri sevgiyle selamlıyoruz. Değerli konuklarımız, bando takımımız geçişini gerçekleştiriyor ve hemen arkasından da sokak sanatları, gösteri sanatlarıyla sizleri baş başa bırakıyoruz. Muhteşem performanslarıyla festival kapsamında bizlerle birlikte olacaklar. Festival kapsamında 7'den 70'e her yaştan çocuğa etkinlikler ve gösterilerle sizlere hizmet verecek. Tam 3 gün boyunca bayram havası, birlik, beraberlik ve kardeşlik eşliğinde gösteri gruplarımız, maskotlarımız, Türk çocuk Çocuklarımıza umut dolu günler için en güzel etkinlikleri gerçekleştirecekler.
Bunların boyu uzun, benim de fotoğraf çekiyor.
Evet, gösteri grubumuza çok teşekkür ediyoruz. Jonglörler, palyaçolar, maskotlar ve tahta bacaklar. Evet, biraz yol açarsak kortejimiz devam edebilsin. Seyircilerimizden istirhamımız. Festival kapsamında zaten bizlerle olacak masal kahraman.
Padişahım çok yaşa! Padişahım çok yaşa! Padişahım çok yaşa! Padişahım çok yaşa!
Tiyatro oyuncularımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi de Ankara Keçiören Akademi Halk Dansları Topluluğu sizleri selamlıyor. Bir kez daha güçlü alkışlarla hoş geldiniz diyoruz onlara.
Şarap getirdi. Bizler Tuna Nehri'nde abdest alıp diğer önlemde namaz kılan bir nesil olmalıyız. Onun için tarihimiz boyunca vatan, millet, bayrak sevgisiyle, sevdasıyla canını kanını veren tüm atalarımızı analım ve ceddin deden, neslin baban hep kahraman Türk milleti diyelim. Bir alkış alalım mı? Ehtiram, has, haydi, ya!
Sayın Vekilim, bu tarafa geçseniz, bu tarafa gelip böyle daha rahat olur sizin için.
Neyse tamam. Bitti artık ya. Olduğu kadar vekilim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.